Arkadaşlar merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Biliyorum uzun zamandır ara vermiştim video çekmeye. Şöyle bir bisiklet tanıtım videosu çekeyim dedim. Daha önceki arkadaşlardan da talep olmuştu. Bisan MTX ile işte yeni topladığım bisikleti karşılaştır. Bisan MTX'in tanıtımını yap gibi. Şöyle bisan MTX 7400'den başlayalım arkadaşlar. Bu biraz tabi abartılı, üzerinde stickerlar falan var. Oğlum kullanıyor bu bisikleti. Ben de ara ara kullandım. Arazi canavarı diyebilirim. Güzel. Çünkü lastikleri yumuşak. Michelin lastik var üzerinde. Amortisörü Suntour, güzel bir amortisör var. Yaylı amortisör ama esnemesi harika diyebilirim. Çünkü bir boşluk yok. Yani o boşluk izlenimini almıyorsunuz. Ses vermiyor. Şöyle ilk önce bir yüzeysel bir çekimini yapalım bisikletin. Kadrosuna bildiğiniz hayran kaldım. Şu şekli çok güzel. Yani güzel bir şekil vermişler. Bisiklet yüksek. Güven veriyor mu? Güven vermiyor. Öyle bir sıkıntısı var veya ben alışamadım bilmiyorum. Ben işte 27.5'a alıştım. Benim kadrom da küçük. Bu bisiklet 29. Ben kendim topladım gönlüme göre işte. Arazide sürekli kullandığım için gayet rahatım, stabilde kullanıyorum. Neyse biz Bisan'la devam edelim. Arkadaşlar 42-34 mu oluyor bilmiyorum. Ben bunların dişli aralığını ama. Komple Altus set var üzerinde ama Altus'un yeni modeli. Aktarıcısı falan çok şık. Vites geçişleri harika. Yani teknik özelliklerine muhtemelen şeyden bakabilirsiniz. İnternetten bakabilirsiniz. Çünkü diyorum ya çok detaylı bir bilgiye sahip değilim ben. Daha önceki videolarımda da bundan bahsettim. Ben bisikletçi değilim. Yani bisiklet meraklısı bir insan değilim. Ben bir bisiklete uzun yıllar binebilirim. Bisikleti hak ettiği şekilde kullanan bir insanım. Neyse mevzumuza gelelim. Komple Altus set var üzerinde. Hidrolik fren sistemi var. Şöyle bir bakalım, hatta sizinle beraber öğrenmiş olalım. Hidrolik fren sisteminde ne olduğunu görelim. Gene Shimano'nun hidrolik fren sistemi var. Shimano'nun hangi modeliydi bu? Vallahi onu da göremiyorum. Frenleri de çok güzel. Yani fren kavraması mükemmel diyebilirim. Çünkü arazide de denemesini yaptım ben bu bisikletin. Renk seçimi harika. Yalnız çok koyu mat bir renk olunca yani işte Bisan yazıları vesaire hiçbir şey gözükmüyor. Biraz orada abartmışlar işi ama görsel olarak tabi siyah renk benim her zaman tercih ettiğim bir renktir. Bisan MTX 7400 10 üzerinden 9, 10 üzerinden 10 alabilecek bir bisiklet. Özellikle orta kesim için yani 4000-4200 bandında herhalde şu anda satış fiyatları. Yani 3600-3700'lerdeydi bizim aldığımız dönemler ama 4000-4200'lere kadar çıktı diye biliyorum. Almaya değer mi? Yani 6-7 bin lira 10 bin lira bisiklet toplayan arkadaşlar için söylüyorum. Onlar biraz daha üst seviye bisikletlere bakıyorlar. Giriş seviyesinin çok üstünde fazlasıyla iş görebilecek bir bisiklet.
Yani normal giriş seviyesi diyebileceğimiz bisikletlerin çok çok üstünde. İlk alıp da çok rahat araziye çıkabileceğiniz, sizi üzmeyecek, yormayacak bir bisiklet. Sadece olayımız şu. Kadro yüksekliği. Şöyle ben size belden de hizalayayım. Kadro yüksekliği insanı ürkütüyor. Yani ben arazide biraz tedirgin oldum. Uzun da bir gidonu var. Aslında direksiyonun hakimiyeti gidonun, yani arazideki gidonun tutuşu falan çok güzel. Ama kadro yüksekliği, jantların büyük olması, 29 olması insanı ürkütüyor arkadaşlar. O yönden o bir puanı da oradan kırdım diyebilirim. Yani onun haricinde bisiklet 10 üzerinden 9'u çok rahat alır. Her şeyiyle mükemmel. Ha bu arada benim bisikleti de şöyle kısaca bir tanıtayım. Daha önce göstermiştim ben size. 42-34, 11-34 mi oluyor? Ne oluyor? 11-32 mi oluyor? Yani diyorum ya, çok fazla teknik bilgiye sahip değilim ben. Arkaya devre dişli attım. Alivio aktarıcım var, arka aktarıcım var. Şöyle aktarıcıdan net çekeyim. Devrenin şu parlak dişlisini attım. Çok memnunum. Yani vites geçişleri mükemmel. Ön tarafa da Acera ayna kol. 11-32 bildiğim kadarıyla işte bu da. Gene üzerinde Tourney ön aktarıcısı duruyor. Orijinal ön aktarıcısı bu. Ben bu bisikleti alalı 5 sene oldu. Yaklaşık 4,5 seneye geçti. Onun hikayesini anlatacağım sizlere. Daha önce videolarda da var. Ön aktarıcı dediğim gibi Acera aldım. Fren sistemi hidrolik değildi bunun. Mekanik fren sistemine sahipti. Fren sistemi de gene Shimano fren sistemiyle komple sıfırladık, değiştirdik. Vites kolları gene Alivio. Şöyle göstereyim ben size. Üzerindeki ışıkların tanıtımını yaptım. Videosu editlendi sayılır ama hazırlayıp bir türlü yayınlayamadım. Onları da ilk fırsatta atacağım. Çocuk sesleri falan var. Burası kalabalık mahalle arası. Arkadaşlar dediğim gibi ayna kollar komple Acera, Deore arka dişli, Alivio aktarıcı, Alivio fren kolları artı fren sistemini hidroliğe çevirdim. Bu da ne diyorlar ona? MT200 mü diyorlar? O şekilde bir fren sistemi var ama. Ya işte dediğim gibi teknik bilgiye çok fazla hakim değilim. Kadronun hikayesini anlatayım ben size bir kısacası. Bu arada bu sele borusuna varınca da hepsi sıfırlandı mecbur. Kadroyla uyumlu olması için. Kadronun hikayesi de şöyle, 4,5 seneye geçmişti. Kadro ile ilgili küçük bir problemim oldu. Boya çatlaması. Yani o kadar araziye sürmeme rağmen sadece bir boya çatlaması. Corelli markasının güzelliği de budur. Boya çatlamasından dolayı fabrikaya danışmak istedim. Fabrika dedi ki çatlama sadece boya kaynaklı. Kadroda herhangi bir çatlak yok ama ona mukabilen gene de benim kadromu sıfır gönderdiler. Bana hediye olarak şöyle bir kadro gönderdiler. Opilio 1-1. Ben de kadro yenilenmişken komple set olarak girdim işin açıkçası. Gayet de güzel bir set döşedim. Kendime uygun bir set döşedim en azından. Çünkü ben hem uzun tur yapıyorum hem arazi sürüşlerim var ve sürekli yüklüyüm. Yani sürekli yükte geziyorum bu bisikletle. Bisikletimin her şeyi tamam. İşte gidonu değiştirmedim. Kadro değiştikten sonra dedim ya setleri değiştirdim. Selem değiştirmedim. Sele borusu değişti.
Bir de maşamı değiştirmedim. Maşam en büyük eksiğim. Şöyle maşayı da göstereyim. Bu Zozo'nun bir maşası. Yaylı sistem. Çok iyi bir maşa değil. Arazide beni üzen bir maşa işin açıkçası ama. Diyorum ya 4-4,5 yılın hatırı var. O maşa beni 4,5 yıl taşıdı. İlk maddiyatım düzeldiği zaman iyi bir maşa almayı düşünüyorum. Öyle milyar milyarlık maşalardan bahsetmiyorum tabi. Lastiklerim CST, biri üzerindeki 4,5-5 yıllık bir lastik. Birini değiştirmek zorunda kaldım. Bıçakla yarılmış. Kim yardı bilmiyorum. O nedenle lastiğin biri sıfırlanmış oldu. Haricinde dedim ya, genel olarak üzerindeki aksesuarın tanıtımını zaten daha önce yaptım ama videosunu atmadım. Bunları atacağım. Arkadaşlar bu karşılaştırma videosu kıyaslama videosu değil. Bisan MTX 7400 ile ilgili bilgi isteyen arkadaşlarım vardı. Arazi sürüşüyle ilgili bahsettim. Arazi sürüşü mükemmel. 10 üzerinden 9 veriyorum. Fakat dedim ya sadece kadro yüksekliği ve jant büyüklüğü belki beni yorduğu için bilmiyorum. Ben alışkın değilim. 10 üzerinden 9 verdim çünkü 1 puan da oradan kırdım. Onun haricinde her şey mükemmel. Kadronun şekli, bisikletin seti güzel. Yani girişin çok çok üstünde dediğim gibi. Çok daha iyileri var tabii, yok demiyorum. Fren sistemi harika. Güvenilir bir bisiklet. Yani o güveni veriyor size çünkü bir ağırlığı var bisikletin. Bisan MTX 7400 alınır, kullanılabilir. Tavsiye ederim. Benimki zaten birebir toplama. Hani Corelli markası olarak zaten tavsiye ettiğim bir markaydı. Çünkü Corelli biliyorsunuz benim yaklaşık 4,5-5 senedir özellikle övgüyle bahsettiğim bir marka. Sağ olsunlar bu kadroyu hediye ettikten sonra da daha fazla övgü hak ediyorlar. Çünkü müşteri memnuniyetini hep ön planda tutan bir firma. Corelli markasında da toplama yaparsanız yani işte kendi keyfinize göre, zevkinize göre çok paranız varsa, çok daha fazla arazi turu yapıyorsanız belki bir tık daha iyisini toplayabilirsiniz ama benim işim ziyadesiyle görebilecek bir bisiklet toparladım diyebilirim. Dediğim gibi teknik bilgiler konusunda çok fazla bir bilgim yok. Kusuruma bakmayın. Aslında bu teknik bilgilerin olduğu bir paylaşım olması gerekiyordu biliyorum ama eksik bilgi verip de sizleri kandırmaya uğraşmanın veya işte yanlış bilgiyle kendimi kepaze etmenin bir mantığı yok. Ben sadece binerim. Yoldaki performansı beni ilgilendirir. Performans olarak da gayet güzel, stabil bir bisiklet. Bunun da aynı şekilde teknik bilgiler olarak birçok şeyini bilmiyorum. Eksik ama Altus burada gence çığır açmış. Çünkü hem çok şık bir dizaynı var. Arka aktarıcı olsun, ön ayna kol olsun, ruble olsun. Yani gerçekten çok şık bir görüntüsü var ve vites geçişleri mükemmel. Sizi üzmüyor. Yani rampada istediğiniz gibi vites arttırabiliyorsunuz. Ben size kabaca tabirle söyleyeyim. Yani hani kamyon şoförü tabiriyle diyeyim. Çünkü biliyorsunuz hani kamyoncuların bugün modelli bir araba tanıttığını düşünün. Biraz tuhaf olur. Yanlış anlamayın. Bu aşağılama değil de. Yani bir kamyoncu modelli bir arabayla ilgilenmez. O adamın ilgilendiği işte kamyonudur, tırıdır. O adam kaba işle uğraşıyordur. Emekçidir. Bizimki de o hesap. Ben bisikletin emekçisiyim. Yani bisiklet beni taşıdığı sürece, beni yormadığı sürece benim için işte üzerindeki setin markası, modeli, cinsi, cibiliyeti vesairesi çok önemli değil.
Neyse bugünlük bu kadardı arkadaşlar. Şöyle ikisini de gene bir boydan boya çekeyim ben. Ben Corelli'mden memnunum. Bisan MTX 7400'de ara ara arazide kullanıyoruz. Ondan da memnunum. Ondan da hiçbir şikayetim yok. Hatta bunu ilerleyen süreçte tura da çevirebilirim. Ondan da bahsedeyim kısaca. Lastikleri inceltip kelebek gidon takıp arkaya sepet sistemini uydurup çantaları ön tarafı da çantalarını uydurup tekrar bunu tur bisikletine çevirme durumumuz da var. Uzun turlar için kullanabiliriz bu bisikleti. Yani şu anda elimizin altında iki bisikletimiz var. Allah eksik etmesin. Allah'ım sizlere daha iyilerini versin inşallah. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın. Akşam oldu. Hava kararıyor. Yayını burada bitiriyorum efendim. Görüşmek üzere.